Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda taş atacağız. Bir önceki videomda söylemiştim, oyuna 10 çarpı etkinliği geldi ve elimde 24 tane mavi taş ve 4 tane mor taş var. Güzel bir kahraman çıkar demeyeceğim. Ben vezir istiyorum arkadaşlar. Elimde seçilmiş var, Rey var. Bunların hepsi var. Bu kahraman istemiyorum ve işte kışlıktaki kahraman çıkarsa iyi olur tabii ama onu da istemiyorum. En çok istediğim vezir. Lütfen vezir ver. Çünkü kutsal ve antik parçalarda düşme oranı 10 kat daha fazla. İnşallah düşürürüz arkadaşlar güzel bir kahraman. Ama dediğim gibi veziri çok istiyorum. Daha önceki vezir 10 çarpı etkinliğinde de taş açmıştım ve bunda da taş açacağız. Artık o kadar taşa bir tane vezir versinler zahmet olmazsa. Şimdi 24 tane taşımız var. Bir tane bir açalım. Bir tane açalım. Hadi güzel kahraman istiyoruz. Güzel bir kahraman gelsin lütfen. Evet, başladık bir tane nadir kahramanla. Bir tane daha açalım hadi. Bir tane daha tekliden açalım. Vezir istememin nedeni elimde siper var. Siperi kullanıyorum. Siperi takımdan çıkartmak istiyorum artık arkadaşlar. Vezir bildiğiniz gibi avantajları arttırıyor. Clan Boss'ta zehirinizi devamlı arttıracaktır. Yani yan zehirci dahi olsa çelik kafa gibi o bile yeterli olacaktır zehir vermekte. O yüzden çok istiyorum. İnşallah çıkartırız ve vezir için onlu açıyoruz. Hadi vezir gelirse çok şahane olur. İlk onlumuzu açıyoruz arkadaşlar. Vezir için çok taş harcadım. Evet, gelmedi muhtemelen. Evet, vezir istiyoruz. Lütfen vezir ver. Bize 10 çarpıdaki epik geldi Şef Tamila diye. Yani bu da kötü bir epik diyemem ama ben istemiyorum böyle bir epik arkadaşlar. Bu kahraman da güzel tabii ki. Kullanışlı bir kahraman. Çünkü birinci becerisinde kendisine sürekli iyileşme veriyor. İkinci becerisinde defans arttırıyor. Müttefiklere 2 tur boyunca işte defans verirken aynı zamanda max HP'sini %15 kadarıyla iyileştiriyor. Üçüncü becerisinde müttefik koruma veriyor. Kitaplandığı zaman tabii ki çok kullanışlı bir kahraman ama ben bu kahramanı istemiyorum. Ben sadece vezir için taş açtım ve vezir versin. Biliyorum taşım az ama umudum var. Vezir gelsin lütfen hadi. Haydi son onlumuzu açıyoruz arkadaşlar. Fazla taşım yok, o yüzden kısa sürecek videomuz. Son onlu taşımızı da açtık. Hadi lütfen vezir ver. Evet. Hadi güzel bir kahraman bari ver. Hadi vezirden de vazgeçtim. Şu an nadirler çıkınca korktum. Evet, vermedi. Maalesef vermedi arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Yine bunda da vezir alamayacağız gibi sanki. Yani vezir çıkartmak çok zor. Bize de çıkmayacak anlaşılan. Ama ne yapalım, yine iki taşımız var. İki taşımızı da açalım arkadaşlar. Elinizde taş var ise açmanızı tavsiye ederim. Vezir çok güzel bir kahraman. Seçilmiş Rey falan çok güzel bir kahraman ama onların hepsi bende var. Bir tek vezir yok. Vezir için son mavi taşımızı da açıyorum. Hadi lütfen son mavi taş da gelir mi? Gelmez.
Gelmedi de. Kafes Kıran geldi. Bu da kullanışlı bir kahraman değil arkadaşlar. En azından çelik kafa bari verseydin. Aynen. Kafa parçalayan pardon. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Yine çıkmadı. O kadar taşı açtık. Hiçbir şey alamadık maalesef. Ama mor taşımız var. 4 tane. Onu da açalım mı? Açalım hadi bakalım. Mor taşımızı da açalım. Belki o 10 çarpı etkinliğindeki kahraman gelir. Soğuk Kalp güzel bir kahraman ama bende yeterince var. O yüzden hiç kasmayacağım. Hatta direkt yemlerim belki. Çünkü elimde zaten bir tane kasılmış var. Mahzende de bir tane var. Bu ikinci mi üçüncü mü? Artık bilmiyorum. Hadi güzel bir kahraman ver. Maalesef. Benim kendi taş açmalarımda dikkat ettiyseniz hiç güzel kahraman çıkmıyor arkadaşlar. Artık kendi hesabımda güzel kahraman çıkartamaz oldum. En son seçilmiş falan çıkmıştı. Oda da hiçbir etkinlik olmadan açmıştım. Onda güzel kahramanlar çıkmıştı. Ondan sonra da hiçbir daha kahraman alamadık maalesef. Yani bir dünya taş açtık şu vezir için. Arka arkaya geçen hafta da bir 10 çarpı etkinliğine vezir koymuşlardı. Onda da taş açmıştım. Onda da bir şey alamamıştım. Bunda da bir şey alamadık. Hiçbir şey çıkmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmeyince gelmiyor. Evet, benim aslında buradaki taş açma amacım bu parça çağırdaki kahramanda eksiğim vardı. Söylemiştim ya size arkadaşlar. 15 tane eksiğim vardı. Turnuvadaki 10 parçayı alabilmek için taş açtım. Bakalım alabildik mi? Beraber bir bakalım. 10 parçayı oradan alırsam 5 parça da etkinlikte var. Toplamda 15 parçayla o kahramanı alabileceğim. Onun için taş açtım açıkçası. Bir de dedim belki vezir çıkar ama vezir çıkmadı. Bir turnuvaya bir bakalım durumumuz neymiş. Evet, şampiyon takibi turnuvasına girdiğimiz zaman bakalım alabildik mi? Yani 10 parçasını istiyorum. O da 1000 küsürdü. Güzel almışız arkadaşlar. Tamam, en azından bu kahramanı alacağız. Bu kahramanı aldığımız için sevindim şu an. Bir 5 parçası daha eksik kaldı. Onu da yakın bir zamanda alırım. Şu an zaten etkinlik sürecek, onun etkinliği. 8. sıraya çıkmışız. Şöyle bir ekranı kaldıralım. Pardon, 5. sıradaymışız. Evet, burada 5. sıradaymışız ama düşürürler bizi zaman zaman. Sorun yok. Biz parçamızı aldık buradan. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Taş açtık. Taşta da bir kahraman alamadık ama en azından güzel bir efsanevi kahraman alacağım bu etkinlikte. Güzel. Güzel. Bir de şimdi son 5 parça eksik kaldı. 5 parça eksiğini de etkinlik var. Şampiyon eğitme etkinliği. Onu da zaten alırım diye düşünüyorum. Elimde bayağı bir yem falan var. 4-5 gün içerisinde hayli hayli o puana gelirim. Ona bakalım bir neredeymişiz. Evet, şampiyon eğitimi etkinliği dediğim buydu arkadaşlar. Burada da bir 5 parça var. Bunu da alırsam eğer şu an 1000 puandayız yaklaşık. Evet, 1000 puandaymışız. Toplamda 4700 puana bu 5 parçayı da aldığımda İnşallah alırsam eğer hemen buradan parça çağırdaki efsanevi kahramanı almış olacağız. Cılız Dragol'u. Güzel bir kahramandı. Zaten detaylı bir şekilde video hazırlamıştım bu kahramanla ilgili. Yani bir nevi bunun için taş açtım. 10 çarpı etkinliğinde çünkü elimde bir tek vezir yoktu. Onu da belki çıkar diye açtım ama çıkmadı maalesef. Güzel bir epik kahraman çıktı ama kullanır mıyım? Belki kullanırım ilerleyen zamanlarda. Belki de kullanmam yeterince çünkü o tarz kahramanlar var elimde. Ekranı yine çekelim şöyle. Evet, bakalım nerede o? Evet, şuydu. Bu kahraman çıktı. Yani bu kahraman da dediğim gibi orta halli bir kahraman. Çok çok iyi olmasa da kullanışlı bir kahraman. Belki kullanırım ilerleyen zamanlarda. Ama yine de dursun. Kötü bir kahraman değil. Evet arkadaşlar, taşlarımızı açtık. Maalesef bir şey kazanamadık ama parça çağrı etkinliğindeki parçaları, kahraman çağrı etkinliğindeki son parçayı alarak bugün artık parça çağrıdaki kahramanı alabiliriz arkadaşlar. Evet, parça çağrıda Cılız Dragul vardı. Çok güzel bir kahraman olduğunu söylemiştim ve şu an parçasını tamamladım. Çok büyük zahmetler verdim. Gece gündüz uyumadım. Bunun etkinliklerinde parçalarını almaya çalışmıştım. 15 parçam eksik kalmıştı. Ve son gelen etkinliklerde 15 parça var idi. O yüzden dedim şu son etkinlikte taş açayım. 10 parçayı da alırsam tamam olacaktı. O yüzden taşlarımın hepsini açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Vezir çıksaydı çok güzel olurdu ama olsun, bu da teselli ikramiyemiz oldu arkadaşlar. Cılız Dragol'u şimdi sizin huzurunuzda çağırıyorum artık. Gelsin yani bir zahmet. Uğraştık bir haftadır, kaç haftadır uğraşıyoruz Cılız Dragol için. Taş bile açtık. Şey gelmedi. Cılız Dragol'umuz gelsin. Evet, çok güzel. Cılız Dragol geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok güzel bir kahraman oldu. Organ kabilelerinde ve destek türü bir kahraman. Bu kahramanı çok istiyordum çünkü çok güzel özellikleri var. Özellikle ikinci becerisi ve üçüncü becerisi çok hoşuma gitmişti. Bunu kullanacağım tabii ki, kasacağım. Gerekirse kesinlikle şu beceri için kitaplamayı düşünüyorum. Şu becerinin soğumasını açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir kahraman oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Taş açma videomda yine bir hüsranla videomuzu sonlandıracağız. Çünkü yine hiçbir şey çıkmadı. Ne vezir çıktı, ne insan yiyen çıktı, ne kafa parçalayan çıktı. İstediğim kahramanlar alamadım maalesef. Olsun, sağlık olsun diyelim, ne diyelim. Bir sonraki taş açma videomda inşallah çıkartma ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.